Frene bas komple.
Frene basıp komple.
Basılı tut. Sol değil. Solu kullanıyor muyuz?
Ay pardon.
Kullanmıyoruz. Sol yok.
Tamam.
Sağ, sonuna kadar bas.
Bastım.
Bastın.
D.
Yanındaki butona basarak D'ye indir. D. 3 hamle, evet. Şimdi el frenini nasıl indireceğim?
Hafifçe şey. Şimdi böyle.
Hafif yukarı alarak, evet.
Tamam.
Bekle, şu an frendesin.
Evet.
Soluna bak.
10'u 20 geçe.
Evet, direksiyon onu 20 geçe.
Tamam. Araba yok şu an.
Evet. Şeridinde düz müsün?
Düzüm.
Tamam. Ne yapıyoruz?
Çok hafif çekiyorum.
Çok hafif frenden çekiyoruz. Araba ne yaptı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kalktı.
Kalktım. Komple çekip hafif gaza basabilirim.
Evet. Hafif gaza temas et.
Araba yok.
Sen sağdasın zaten.
Tamam.
Şeridini ayarla. Ne çok sağda kalıyorsun ne çok solda.
Tamam şu an.
İki çizginin ortasında.
Tamam şu an düzgün. Çok hafif basıyorum gazıma.
Evet.
Araba geliyor ama ben şeydeyim. Düz gidiyorum.
Sen zaten evet.
Çok hafif dokunuyorum.
O yüzden soldaki arabanın seninle işi yok.
Yok. Çok hafif gidiyorum. Hafif gaza basıp hızlanabiliyorum.
Evet, bu arada ne yapıyorsun? Yolun kavisini takip ediyorsun.
Evet.
Süpersin. Çok sağ yapmıyoruz.
Yok.